Sen bugüne kadar bu hükümetten ne istediğini almadın.
Birazcık Allah'a tevekkül ederseniz her şey yoluna girer.
Aynen. Her şey olur. Ha.
Allah'ı unutursak, Allah'ı unutursak hiçbir şeye sahip olamayız.
Aynen öyle.
Kusura bakmayın.
Aynen öyle.
yirmi yaşındasın, ben kırk bir yaşındayım.
Çok doğru.
Benim yirmi sene önce hiçbir şeyim yoktu.
Aynen. Önceden hastaneye gidemiyorduk be. Fakir fukara da yok.
Besmele ile almanız lazım onların ağzından.
Ay. Bak.
Kimin ağzından besmeleyle alacağız? Boş medya olduğunuz için böylesiniz işte arkadaşım.
Sen nesin abi?
Ölmüş eşek kurttan korkmaz ya. Bu iş böyledir ya. Ölmüş eşek kurttan korkmaz. Yani helal kazanıyoruz diyor. Herkes helal peşinde. Ulan bir sorgulayın bakalım. Hanginiz verginizi hesapladınız da verdiniz? Ya polis denetliyor veya birisi denetliyor ki hemen, hemen bak bu söylem var. Bunu da buna da vurgu yapıyorlar. Devlete para lazım. Denetlese bir başka. Denetlemese bir başka. Ya böyle bir şey abi.
Ya denetlesin, diktatör olsun.
Ha, ben diktatör istiyorum abi.
Denetlesin. Ben hayatımdan memnun değilim.
Ben diktatör istiyorum bak. Abiciğim.
Yani millet bir şey alamıyor. Millet perişandır.
Herkes eşit olacak tabii.
Böyle hayat balığı olmaz yani.
Çalışacağız abi. Çalışacağız. Çalışmazsak olmaz.
Yazık günahtır. Yani nedir bu, nasıl bir sistem? Her gün zam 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 zam. Böyle bir düzen olmaz, böyle bir ülke olmaz. Ülkeyi batırmışsan hala boş konuşursun. Yazık günahtır. Hayat balığı böyle almış başını gidiyor kardeşim.
Kardeş biz milliyetçiyiz bak. Biz ne yapacağız biliyor musun? Biz bak bu vatana sahip çıkacağız. Bak biz şimdi diyoruz ya e, sen bugüne kadar bu hükümetten ne istediğini almadın.
Çıkmıyoruz abi işte. Abi ne, ne alabiliyorsun? Benim niye arabam yok?
Ya bir tane söyle, soruya söyle.
Sana bir şey sorayım.
Ne istediğini almadın.
Benim niye arabam yok?
Ya arkadaş senin de çalışa var beni.
Çalışıyorum abi.
Nasıl çalış? Kaç, kaç yaşındasın?
Kaldırım işi yapıyorum ben. yirmi yaşındayım abi.
Ya yirmi yaşında benim diye arabam yok. Al işte ya. yirmi yaşında önceden kıçında don yoktu be kardeşim ya. Bu kadar basit ya.
Daha abi, ben abi on senedir çalışıyorum.
Araba iş değil kardeşim ya. Arabayla kıyas yapamayız ya. Araba zaten bak bu araba zaten artık lüksleşti, tamam mı? Araba neden biliyor musun? Bak kardeşim bizim değil, biz üretmiyoruz.
Niye üretmiyoruz abi işte?
Ya şimdi üretiyoruz işte yani, buna niye destek vermiyoruz? Bak şimdi üretici iki bin yirmi üçte iki bin yirmi üçte ya arkadaş dokuz yüz bir üç neyse artık bizim mi bizim?
dokuz yüz bin lira. Nasıl alacağız?
Biz bunu dışarı çıkartacağız mı? Satacağız mı? Satacağız.
Ben alamadıktan sonra ben alamadıktan sonra sen dışarıya sat, satmanın ne anlamı?
Buna bakarız ya. Ya ya abicim ya şimdi alam ya şimdi alamadın. Bundan önce almadın mı ya? E kim almadı ya? Kardeş dolar iki liraydı. Bak dolar iki liraydı.
Birazcık Allah'a tevekkül ederseniz her şey yoluna girer.
Aynen. Her şey olur. Ha.
Allah'ı unutursak, Allah'ı unutursak hiçbir şeye sahip olamayız.
Aynen öyle.
Kusura bakmayın.
Aynen öyle.
yirmi yaşındasın, ben kırk bir yaşındayım.
Çok doğru.
Benim yirmi sene önce hiçbir şeyim yoktu.
Aynen.
Ben yoldan geçiyorum, sadece karıştım, bu kadar.
Eyvah. Doğru.
Allah'a inanacağız, gerisi gelecek.
Allah'a inanıyoruz abi zaten.
Başka bir şey yok.
Ya <laughs>
Herkes istediği gibi tartışsın, serbest. Ama birazcık akıllı olacağız.
Allah'a inanmayan yok herhalde.
Dün hiçbir şeyimiz yoktu, o da bir gerçek.
ben çalışıyorum, geçiniyorum. Aslanlar gibi de geçiniyorum.
Tamam abi ben, ben de şimdi geçiniyorum. Mesela ben evlendim diyelim.
Tamam.
Ben beş bin lira altı bin lirayla nasıl geçineceğim?
Ona göre çalışacaksın.
Nasıl çalışacağım abi?
Çalışacaksın kardeş. Bu iş böyle, hayat böyle. Sen zannediyor musun ki? Şimdi bak Almanya'dan konuşuyoruz. Diyoruz ki Almanya'nın ekonomisi böyle. Oradaki asgari bilmem ne böyle. Ya kardeşim Yunanistan'da asgari maaş beş yüz euro ya.
yirmi yaşındayım, evlilik çağındayım.
Bunu niye konuşmuyoruz? Var. Polonya'da asgari maaş dört yüz euro. Ulan Bulgaristan'da üç yüz euro. Bunu konuşmuyoruz da onlar Avrupa ülkesi değil mi? Onlar insan değil mi yani? Yani bunu konuşmuyoruz da hep ne konuşuyoruz biliyor musun? Almanya onu yapmıyor. Ya kardeşim bak biz çok şey kazandık.
Çok şey kazandık. Sen şimdi sen şimdi yirmi yaş, iki sene önce hastaneye gittiğinde para bile vermiyordun. Şimdi veriyorsun. Çünkü yaşın doldu. Önceden hastaneye gidemiyorduk be. Gidebiliyor muyduk hastaneye? Kim gidebiliyordu doğru düzgün ya? Kim hizmet görebiliyordu? Göremiyordu.
Mağarada yaşıyorduk değil mi?
İyi şeyler söyledin.
Maraba gibi yaşıyorduk tabii canım. Aynen.
Hep iyi şeyler söyledin değil mi? Neresi için? Ya buna hiç kötü yan...
Ya var tabii ki, açıkladık ya kötü yanını. Kötü yanını da söyle. Kardeşim bak. Şimdi bunun kötü yanı var. Ne var biliyor musunuz? Yereller var. Yereller. Kendini bu adamın, tepedeki adamın oyuyla oraya atmış insanlar var. Hiçbir şey yapmıyorlar kardeşim. Açık ve net yapmıyorlar ya. Yani biz onlara bakaraktan adam suçluyoruz. Bak şimdi adam suçlamaya kolay. Biz burada evimizde otururken adam orada televizyon seyrediyor, tamam mı? Akşam saat, gece saat on. Adam televizyonda kükrüyor. Ona bilmem ne, buna bilmem ne. Ulan sabah kalkıyoruz, gidiyoruz, bakıyoruz ki adam Hatay'a gitmiş, atıyorum Urfa'ya gitmiş, Urfa'da açılış yapıyor. Ulan dönüyoruz, dükkana gideceğiz, işimize gideceğiz. Gidiyoruz bakıyoruz televizyonda. Ulan adam İstanbul'a gelmiş. İstanbul'da açılış yapıyor. Oradan çıkıyoruz, bir arkadaşımız yanına gidiyoruz. Bir bakıyoruz ki adam Fransa'ya gitmiş. Ulan hiç durmuyor ki. Adam durmuyor. Adam işini yapıyor. Biz yapmıyoruz. Biz vatandaş olarak yapmıyoruz. Yani hep konuşuyoruz ama bir tane fakire fukaraya yapmıyoruz. Hatta fakir fukara da yok. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Fakir, dur dur bitireyim bak.
Nasıl yok abi ya fakir fakir?
Fakir fukara adam askıda ekmek koymuş. Askıdaki ekmeği, ekmeği fakir fukara almıyor ki. Zengin alıyor kardeşim. Böyle bir millet olmuşuz.
Sen, sen görmüyorsun ki.
Emine Erdoğan diyor ki porsiyonlarınızı küçültün. Bu ne demek oluyor?
Ya kardeşim Emine Erdoğan bilmiyorum ki ne dediğini. Onun da ne? Vallahi dinlemedim onu.
Adam evine ekmek götüremiyor. Nasıl önemli?
Ya. Bir o.
İnsanlığı arıyorsun abi sen. Sen önemli değil diyorsun. İnsanlık nasıl arıyorsun abi? Neyin insan?
Abicim ne var biliyor musun? Bak inan, gel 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 abi gel. Bak. Bak ne bak ne var biliyor musun?
Besmele ile almanız lazım onların ağzını.
Ay. Bak.
Kimin ağzını besmeleyle alacağız?
Peygamber mi var karşımda?
Efendim?
Peygamber mi var karşımda?
Hayır.
Kimin adını pe- besmeleyle alacağız?
Haşa. Haşa.
Niye niye besmeleyle alacakmışım?
Git bak bakalım dış- yurt dışındaki ülkelerin şeylerine.
Hayır. Niye besmeleyle alacak?
Kimin adını besmeleyle alacağız?
Diğer cumhurbaşkanları koruması dışarıda geziyor.
Siz yandaş medya olduğunuz için böylesiniz işte arkadaşım.
Sen nesin abi?
Birbirimizi seveceğiz ha. Hiç kimse birbirini sevmiyor ki kardeşim ya. Yani Müslüman Müslümana nasihat eder. O da yok. Yani bana dokunmayan yılan bin yaşasın, devam. Başka bir şey yok. Öyle değil bu işler kardeşim.
Öyle değil abi. Ba- bana da dokunmasın, dokunmayan yılanlar bin yıl yaşasın diyerek.
Demeyeceksin abicim, ben seni düşünürüm. Ben seni düşünmek zorundayım ya.
Abi o yılanların bir sonra da
Bak, her koyun kendi bacağından asılır yalanı Yahudilerin yalanıdır. Her Müslüman birbirinden sorumludur kardeşim. Bu ülkeden sorumluyuz abiler. Bu ülkeye biz emek vereceğiz ya. Abim çocuğunu yetiştirecek. Bu kardeşim emek verecek. Ben emek vereceğim. Ben kardeşim ihtiyaç sahibi olduğu zaman ona koşacağım. Biz böyleydik ya. Ne olduk? Ne oldu bize kardeşim bu kadar ya? Bizi öyle bir hale getirdiler ki. Ulan o öyle yaptı. Bu öyle. Ulan hiçbir gurur duymuyoruz ya. Adam çıkıyor orada. Ulan hepsini dövecek gibi gidiyor böyle. Ulan bir gururlanıyorsun. Sonra diyorsun ki ya ekonomi falan.
Lan arkadaş ekonomi böyleyse lan ben bir kere trafiksiz yola gitmedim. Gittik. altıncı ayın on ikisi evlilik yıl dönümüm, Allah razı olsun. Hanımım bana randevu almışlar restorandan. İlk bir buçuk saat sıra bekledik. Pişman olduk. Yani böyle de şeyler var kardeşim. Bunları da göz önüne alalım. Yani biraz böyle biraz insaflı olalım. Bak önüm vallahi billahi biz kaybedeceğiz.
Ya bir şey sor, bir şey sorayım.
Vallahi biz kaybedeceğiz. Billahi biz kaybedeceğiz.
Murat abi.
Abi ya kardeşim ölmüş eşek kurttan korkmaz ya.
Kaybetmişsin ne var? Ne kalmış?
Bu iş böyledir ya. Ölmüş eşek kurttan korkmaz. Yapılanlara bak gene söylüyorum. Buradaki insanların hiçbir tanesi açıp da bir kere ya biz neler kazanmışız acaba diye bakmamış kardeşim. Delikanlı gibi sordum. Kimse demedi kardeşim.
Ne dayı?
Çok acı ya.
Ne dayı?
Hiç hayatında sen şu ülke neler yapmış, bu ülkede neler yapmış diye bir kere açıp baktın mı?
E dayı şimdi ben sana bir şey söyleyeyim bak.
Ya gözümüz o noktaya bak ya.
Dayı önce ekonomi, ekonomiyi boş ver.
Millet açtır aç.
Önce aramızdaki şeyi söyleyeyim. Önce ırkçılığı çözelim dayı. Ben Konya'ya gittim. Bak ben Diyarbakırlı bir insanım.
Eyvallah.
Ben Konya'ya gittim. Bir tanesi genci kalkıp bir tanesine yaşına yol vermiyor. Ben o adama yol verdim, o adam bana kin gözle bakıyor. Niye? Ben Diyarbakırlıyım diye. Niye abi o bana öyle bakıyor?
Kardeş bu olay çözüldü artık. O iş o, o ortadan kalktı abicim.
Yo yo dayı.
Yok o olay kalktı. O olay kalktı artık. Kimse kimseye bak böyle bir şeye bakmıyor kardeşim.
Vallahi ne dayı, ben Konya'ya gittim.
Biz kardeşiz kardeşim.
Bak.
Müslümansan benim kardeşimsin.
Heh.
Hiç bu kadar basit.
Bak dayı sen çok iyi düşünüyorsun.
Ben ben bu, bu biz bu kitaptayız kardeşim.
E adam niye öyle bana bakıyor?
Biz bu yoldayız. Müslümansan benim kardeşimsin. Ben seni düşünmekle yükümlüyüm, anladın mı?
E dayı tamam işte bak.
Eğer eğer kardeşim ben hayatımda bak eğer ki hayatımda bir tecrübe edindiysem seninle paylaşmıyorsam ben bundan sorumluyum kardeşim ya.
Ne güzel sana helal olsun sana dayı.
Vatandaş olarak sorumluyum ya. Vatandaş da sorumlu ya. Buradaki vatandaş, yine söylüyorum ya, buradaki insanlar yani helal kazanıyoruz diyor. Herkes helal peşinde. Ulan bir sorgulayın bakalım. Hanginiz verginizi hesapladınız da verdiniz? Hadi.
Hesaplamaya gerek yok ki, zamanı geldi mi zaten direkt.
Vergi... Abi yok be abicim ya. Yüzde bir olmadı mı? Gıda vergisi yüzde bir olmadı mı? Oldu. Kim fiş kesiyor? Bir tane göster. Ekmek alıyorsun. Abicim eyvah ya devleti. Abi onu denetle bunu denetle. Denetlediği zaman polis geliyor sana diyor ki ya polis denetliyor veya birisi denetliyor ki hemen, hemen bak bu söylem var. Bunu da buna da vurgu yapıyorlar. Devlete para lazım. Denetlese bir başka, denetlemese bir başka. Denetlese sıkıyor, denetlemese gevşek. Denetlese, denetlese diktatör, denetlemese sıkıyor. Ya böyle bir şey abi.
Ya denetlesin, diktatör olsun.
Ha, ben diktatör istiyorum abi.
Denetlesin. Ben hayatımdan memnun değilim.
Ben diktatör istiyorum bak.
Böyle bir hayat varlığını ben hiç kabul etmiyorum.
Olmadı. Abi düzelecek Allah'ın izniyle, düzelecek.
Tarih, ben bu yaşıma gelmişim. Tarihin en zor günlerini yaşıyorum. Ya millet bir şey anlamıyor ya.
Abi elindekine bak ya. At gözünü seveyim ya.
Elimdekine bak, bunu nasıl alıyorum biliyor musun? Bunu sen, ben o ayrı konu ya, içiyorum.
Ben attım vallahi var ya gün her gün oturuyorum on numara yemek yiyorum ya.
O benim irademdir.
Ya kimse derdini içmez.
Herkes derdi içiyor.
Sigara zevk abicim ya.
Millet perişandır perişan.
Ben de içmiyorum abi.
Bunları dile getirin ya.
Dert yok abi, dert yok.
Ben bu yaşa geldim, böyle bir zor günler görmedim ya.
Kim derdini bile indirmez onun derdi artar. Derdimiz İslam. Eyvallah abicim.
Dert çoktur çok. Dert çoktur ama konuşamıyoruz. Kardeşim yani millet bir şey alamıyor. Millet perişandır.
Herkes eşit olacak tabii.
Böyle hayat balığı olmaz yani.
Çalışacağız abi. Çalışacağız. Çalışmazsak olmaz.
Yazık günahtır. Yani nedir bu, nasıl bir sistem? Her gün zam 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 zam. Yani yazıktır ya.
Senin
Gerçekten çok insan var.
Evinden meyve götüremiyor. İstediği şeyi alamıyor. Böyle bir düzen olmaz, böyle bir ülke olmaz. Ülkeyi batırmışsan hala boş konuşursun. Yazık günahtır. Hayat balığı böyle almış başını gidiyor kardeşim. Bu hayat balığı olmasın. Her şey normal olsun ya. Biz bunu istiyoruz. Kimse geçinemiyor. Ne konuşuyor? Asgari ücret milyon neymiş? Bunlar boş şeyler ya. Ya bir sigara otuz milyon ya. Yazık günahtır ya. Niye zam yapıyorlar bu kadar? Biz bu zamlara karşıyız. Sadece sigara mıdır ya? Bir karpuz alıyorum altmış milyar, altmış bin lira, ya altmış lira. Yazık günah değil mi? Bu sene geçti, üç dört tane karpuz ya almış ya almamış. O da zor almış. Niye öyledir yani? Niye hak etmiyoruz bunu? Karpuz doğru düz yemiyoruz, meyve yemiyoruz.
Abi ben sigara içmiyorum, her gün bir tane alıyorum.
Tamam alıyorsun, belki senin paran var da alıyorsun.
Abi olur mu? Abi o değil.
Bir, bir iki yüz milyarlık araba ne olmuş? sekiz yüz.
Ya eyvallah abi, bak şimdi bizim günlük o kadar çok saçma sapan masraflarımız var ki inanılmaz ya.
Abi yani,
Yani saçma sapan mas ya hangimiz evde eve çöp evde çöp çöpe ekmek atmıyoruz? Yemek atmıyoruz.
gidiyor, gidiyor, gitmiyor değil. O şimdiden, ezelden beri gidiyor.
Ya, ya var işte, yapmamamız lazım abicim, yapmamamız lazım.
Yani şimdi değil ki yani.